Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber kripto para piyasasını değerlendireceğiz. Bitcoin'in ve çok sorulan altcoin'lerin güncel durumuna bakacağız. Ee, öncelikle videoya geçmeden önce Twitter üzerinden tekrardan bir Ledger Nano S hediye edeceğimi belirttim. E, bu çekilişe katılmak istiyorsanız eğer Twitter sayfam üzerinden postu beğenmeniz, yorum atmanız ve retweet yapmanız yeterli olacaktır. Pazar günü YouTube üzerinden e, ya bir videoyla ya da bir canlı yayınla zaten kazananı belirleriz diyerekten hemen konumuza geçiyorum. E, Bitcoin anlık olarak elli altı bin dolar civarında seyrediyor. Şu son dakikalarda bir düşüş geldi. Minör bir düşüş geldi. E, fakat makro ölçekte baktığımız zaman biliyorsunuz artık elli dört bin veya altmış bin dolar e, bandından e, bir kırılım gerçekleşmesi gerekiyor. Ya elli dört bini aşağıya doğru kırmamız gerekiyor ya da altmış bini yukarıya doğru kırmamız gerekiyor ki Bitcoin'deki yönü belirleyebilelim. Bu iki band arasındaki hareketler tamamen konsolidasyon, yani yatay hareketlerdir. Ve bu yatay hareketlerde tabii ki altcoin'lerin işine gelir. Eğer e, bu alanda Bitcoin e, yatay hareketini devam ettirirse dominansın da biraz daha geri çekilmesini e, beklerim. Aynı şekilde altcoin'lere de para girişinin devamını beklerim. Ama elli dört bin altı kapatma gelmeye başlarsa, mesela iki dört saatlik kapatma yaparsak, çünkü bir dört saatlik kapatma yaptık fakat sonrasında Bitcoin hızlı bir şekilde toparladı. iki dört saatlik kapatma yaparsak artık altcoin pozisyonlarını da kapatıp kenara çekilmek gerekiyor deriz. Bu alanda şimdi dört saatlik ribbon'ı açtığımız zaman tam ribbon'ın alt ortalamasının denk geldiği bölgede olduğumuzu görüyoruz. E, keza biliyorsunuz zaten böyle yatay dönemlerde ribbon'ın çok önemi yoktur. Çünkü e, burada bir trend söz konusu değil. Ortalamalar birbirlerine çok yakın. Teknik olarak çok önemli bir alan değildir. Ama e, Ribbon'da tabii ki baz alabiliriz. Ribbon'da yaklaşık olarak elli beş bin yedi yüz dolar civarına denk geliyor. Bu alandan Bitcoin'in yukarıya doğru tepki alması şu an büyük ihtimalle ben bakamıyorum ama altcoin'lerde de bir geri çekilme vardır. Altcoin'lerin tekrardan toparlanmasına neden olacaktır. E, şimdilik baktığımızda e, çok büyük bir sorun söz konusu değil diyerek şimdi çok sorulan altcoin'lere geçiyorum hemen. Başlayacağız X R P ile tabii ki. Arkadaşlar X R P bir elli altı civarında seyrediyor. E, X R P'de mesela bir yükseliş trendi var. Burada dört saatlik ribbon'ın altına kırıldı fakat destek alanından yukarıya doğru bir tepki geldi. Bu destek alanını da değerlendirdim ben mesela şahsen, biliyorsunuz. Şimdi tekrardan şu son, e, dakikalarda yaşanan düşüşle beraber X R P'nin yine buradaki destek alanı olan bir elli civarını test ettiğini görüyoruz. Belki bu alanı tekrardan test edecektir. Böyle eğer alttaki destek alanından giriş yapmadıysanız X R P için mesela kısa vadede değerlendirilebilir alan bir elli civarıdır. Bu alandan mesela kısa vadeli değerlendirme yapılabilir. Fakat böyle büyük resme baktığımız zaman eğer Bitcoin elli dört bin üzerinde tutunmaya devam ederse, bu en önemli şartımız tüm altcoin'ler için, X R P'de bir kırılım görüyoruz. Düşüş trendinin de kırıldığını görüyoruz. Aynı şekilde, e, bu S E C haberleriyle ilgili de E, birkaç tane böyle pozitif haber bekleniliyor temel olarak. E, bunların dışında X R P'nin toparlayıp tekrardan bu boğadaki eski zirvesi olan iki dolara doğru bir atak yapmasını bekliyorum. Akabinde iki dolarda kırılırsa daha sonrasında oluşmuş olan çanak formasyonu iki doksan dört üç dolar civarını hedef haline getirecektir. X R P ile ilgili açmış olduğum pozisyonla ilgili şöyle bir güncelleme yapayım ben. E, burada bir kaldıraçlı pozisyonum var. var. Bu kaldıraçlı pozisyonu ben eğer bir elli altı kapatma yaparsa X R P, e, kar ile kapatacağım. Yani take profit yapıp stop loss olacağım. Ama spotta, e, aldığım X R P'leri büyük ihtimalle şuradaki, e, destek alanına kadar tutmaya devam ederim. Burada artık inisiyatif size kalmış. Yani nasıl, e, bir trade stratejisi izlediğinize bağlı bir durum bu. Çünkü, e, eğer risk almayı sevmiyorsanız ya kar almak istiyorsanız zaten bir elli civarından kar almanız gerekir altında kapatma yaparsa. Yok risk alıyorum ben derseniz de, ki ben mesela öyle yapacağım büyük ihtimalle. E, tekrardan böyle aldığım X R P'lerin aynı alana ge-, gelip o alan altında kapatma yapmasını beklerim. Çünkü, e, tüm altcoin'ler çok güzel hareketler yapmışken borsaların delist etmesi olsun, S E C olsun, mahkeme olsun, o olsun, bu olsun derken X R P'nin aslında gereken hamlesini, hareketini yapmadığını hala düşünüyorum. Bakalım buradaki en önemli şart dediğim gibi Bitcoin'in elli dört bin üzerinde kalabiliyor olması. VeChain ile ilgili bir, e, güncelleme yapacağım. Dün yayında mesela bunun değerlendirmesini yaptık. Şimdi arkadaşlar VeChain'de bir düşüş trendi var. Bu trendin yukarıya doğru kırıldığını görüyoruz bir önceki dört saatlik mumda. Fakat Bitcoin'deki geri çekilmeyle beraber VeChain'de geri çekildi. Şimdi dört saatlik mumun kapanmasına yaklaşık bir saat on beş dakika var. Eğer mum buradaki alan üzerinde kapatırsa, ki bu da yirmi bir sent civarına denk geliyor. Ben kendim de şahsen, e, VeChain'e küçük bir miktarda giriş yapacağım. Çünkü burada bir bariz düşüş trendi var ve bu trendin kırıldığını görüyoruz. VeChain için majör değerlendirilebilir destek alanı on sekiz buçuk sent civarıydı. Bu alandan alım yapan insanların tabii ki daha rahat olması gerekiyor. Ben çok yakından izlemediğim için o fırsatı kaçırdım. Ama, e, şimdi yeni bir giriş yapacak olsam mesela, e, düşüş trendinin üstünde iki dört saatlik kapatma yapmasını beklerim. Çünkü bir kapatma fake out olabiliyor, görüyorsunuz. O yüzden yirmi bir sent üzeri kapatma gelirse küçük bir miktar VeChain'de değerlendireceğimi belirtmiş olayım. Kırılımla beraber <clears throat> VeChain'de de eski zirve olan yirmi altı yirmi yedi sent civarına doğru bir atak gelmesini şahsen beklerim. Şimdi orta vade tuttuğum S X P ile ilgili de bir güncelleme yapmış olayım. S X P'de, e, buradaki direnç alanından red yedik. Direnç alanı yaklaşık olarak beş dolar, beş nokta iki dolar civarıydı. Ve burada S X P'de bir omuz baş omuz formasyonunun oluştuğunu görüyoruz dört saatlik grafikte. E, bu da buradaki neckline'ı, yani yaklaşık olarak dört yetmiş civarını, e, S X P için destek alanı konumuna getiriyor. Eğer dört yetmiş altı kapatma yaparsa S X P'de teknik olarak düşüş, şöyle göstereyim.
üç nokta altmış beşlere kadar devam edebilir. Ben orta vade tuttuğum için e, biliyorsunuz temel gelişmelerinden dolayı tutuyorum. Çok önemsemiyorum bu tarz düşüşleri. Ama bir üç altmış beş civarına gelirse zaten e, burada bir mor kutumuz var. Bu mor kutu bizim için destek alanını ifade ediyor. Bu e, destek alanından da tekrardan ekleme yapılabilir teknik olarak, öyle düşünüyorum ben. Tabii ki bu sizin kesinlikle kendi stratejinize bağlı bir durum ama burada bariz bir omuz baş omuz formasyonu da var. Bunu inkar edemeyiz. Eğer olur da buradan aşağıya doğru kırılım gelmezse S X P'de ilk etapta hedef tekrardan beş yirmi dolar civarı, daha sonrasında ise artık e, all time high seviyeleri yani beş seksen beş, sonrasında da önceden hedef olarak belirlediğimiz yedi dolar, yedi otuz dolar civarı masaya gelecektir. Şimdi böyle bir durumda ya aşağıya yukarı gideceğiz gibisinden e, yorumlar geliyor bana. Ya, ya aşağı gideceğiz ya yukarı gideceğiz diyorsun diyorlar. Arkadaşlar burada ben size destek ve direnç seviyelerini belirtiyorum. Bu seviyenin altında kapatma yaparsa eğer düşüş gelir veya bu direncin üzerinde kapatma yaparsa yükseliş gelir diyorum. O yüzden kimseden kahinlik beklemeyin. Asla da kimsenin lafıyla uçacak kaçacak gibi şeylere böyle aldanıp yatırım yapmayın. E, desteğinizi direncinizi belirleyip ona uygun e, hamlelerinizi yapın. Destek de alınır, direnç de satılır. Bunu unutmayın. Buna uygun hareket edin. S X P ile ilgili de durum bundan ibaret. E O S çok güzel bir atak yaptı bugün. Aslında dün yayında değerlendiriyorduk. Böyle on iki buçuk dolara doğru, yanlış hatırlamıyorsam eğer, hemen şimdi bir grafiğine bakacağım. Bir atak gelmesini beklerim çanak formasyonu kırılırsa demiştim. Hemen şunu bir teyit edelim bakalım hedef neresiymiş. Şöyle alıyoruz. Evet, tam on iki nokta beş dolara bir atak gelmesini beklerim demiştim çanak kırılırsa. Ki bugün e, E O S'ta on iki nokta beş, on iki nokta yedi dolara doğru, hatta on iki nokta beş dolara doğru pardon atak yapmış. Yani tam böyle çanak e, formasyonu tamamlayıp hedefine varmış. O alan kar alınabilir bir alandı e, E O S için. E O S'ta çok sert bir yükseliş olduğu için destek bölgesi biraz aşağıda kalıyor. sekiz nokta kırk sekizlerde kalıyor. Yani E O S için yeni girişlerde değerlendirilebilir alan bu alandır. Ee, onun üzerinde yapacağınız alımlar büyük risk içerir. Çünkü destekten uzakta olmuş olacaksınız. Bundan sonra da herhangi bir teknik direnç bulunmuyor. Çünkü zaten all time high seviyesinde artık olduğu için bundan sonra teknik bir direnç belirlemenin anlamı yok. Bir çanak formasyonu vardı. Ee, bunun da hedefini belirledik zaten. O hedefe doğru da e, hareketini yaptı. Bu arada all time high dediğimde bu boğadan bahsediyorum tabii ki. Haftalık grafiği açma nedenim eski boğada zaten çok daha yukarıya doğru atak gerçekleştirmişti. Ama all time high seviyesine doğru giden e, grafiklerde şu tarz bir çanak çizmenin çok mantıklı olmadığını düşünüyorum. Çünkü bu grafiklerin iki bin on yedide zaten e, düşük hacimle e, böyle piyasaya, e, piyasadaki büyük FOMO'yla oluştuğunu biliyoruz zaten.
O yüzden bu alanı teknik olarak çok önemli bir direnç olarak görmüyorum. Ama eğer bir çanak formasyonunu kendiniz için hedef olarak belirliyorsanız buradaki hedef de tekrardan on dört nokta beş dolar civarı olacaktır E O S için de. Ama bana sorarsanız mesela bu coin artık kırdı, hareketini de yaptı. Çok uğraşmamakta fayda var derim. Ee, şimdi bir de e, News Crypto'ya bakacağız. N V C token'a bakacağız. N V C token'la ilgili e, haftalık grafikte R S I'nin çok şişmesinden dolayı bir geri çekilmenin muhtemel olduğunu söylemiştim ki zaten o alana da geldik. Buradaki destek alanı bir nokta altmış beş sent civarı. Oraya kadar zaten bir nokta elli ikiye kadar iğne atmış. Yani N V C'nin değerlendirilebilir alanı aslında bu alan. Şimdi e, haftalık grafiğe baktığımızda zaten e, çok oversold, overbought bir bölgeden, hatta doksan altılardan seksen üçlere kadar gevşediğini görüyoruz. E, bir altmış beş alım alanıdır. Alım yapılabilecek alandır teknik olarak. Onun da altına kırarsa eğer bir yirmi üçlere kadar uzanan bir destek söz konusu. Bunu da göz önünde bulundurmak gerek. Yani yükselirken dediğim gibi <laughs> kimse almıyor ama e, herkes alıyor daha doğrusu, ama aslında düşerken, desteğe gelirken almayı bilmek gerek. Bu yüzden destek ve dirençlerinize her zaman sadık kalmanızı öneririm. Bu konuda uyarımı tekrardan yapmış olayım. Gref çok sorulmuş, G R T token çok sorulmuş. Çok böyle aman aman bir güncelleme söz konusu değil teknik grafikte. G R T için kama formasyonunun hedefi iki nokta on beş dolar civarı olarak gözüküyor. Buradaki destek alanı bir nokta otuz beş, bir nokta otuz beş altında kapatma yapmadığı sürece G R T'de yukarıya doğru hareketin devam etmesini şahsen beklerim ki bugün de zaten hareket ediyormuş ama Bitcoin'in geri çekilmesiyle beraber yine çakılmış. E, G R T için stop olunması gereken alan bir nokta kırk, bir nokta otuz beş, bir nokta kırk altı yapılacak olan kapatmada e, gerçekleşmesi gerekir. O yüzden e, cümleyi de galiba <laughs> doğru düzgün kuramadım. Toparlayayım tekrardan. E, burada G R T için stop olmalı, olacağınız alan aslında bir kırk altı kapatma yapacağı alan olacaktır. O yüzden desteği takip etmekte fayda var derim. E, tekrardan bir de Litecoin'e bakalım. Demirbaş altcoin'lerden yine çok sorulanlardan biri. Arkadaşlar Litecoin çok güzel bir çanak formasyonu tamamladı. Yukarıya doğru kırdı. Şimdi de retest hareketi için gelmiş. Tam desteğin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Aynı şekilde Litecoin için de destek alanındayız. Bu alan alınabilir bir alandır. üç yüz yirmi beş dolar civarı alınabilir bir alandır. Eğer onun altında kapatma yaparsa neredeyse hiç zarar etmeden pozisyonunuzu kapatıp kenara çekilmiş olursunuz. E, destek alanın, alanlarında alım yapmanın zaten avantajı budur. O yüzden bu alan tekrardan, yani burası destek konumuna gelirse Litecoin'de, Litecoin'in hedefi yaklaşık olarak dört yüz otuz beş dolar civarı olacaktır. Bunu da zaten önceki yayınlarda belirtmiştim. Altcoin'ler için durumlar Bundan ibaret. Şimdi altcoin'ler çok güzel yükselirken böyle herkes uçuyoruz, gidiyoruz, kaçıyoruz derken ben yine az biraz temkinli olmanız gerektiğini gösteren bir Wall Street grafiğini size hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar bu Wall Street e, cheat sheet dediğimiz market psikolojisini anlatan bir grafik. Buradaki e, aslında böyle grafik hareketi fiyat hareketini simgeliyor. Buradaki yazılar da zaten insanların içerisinde olduğu duyguları gösteriyor. Şu an artık yavaş yavaş euphoria dediğimiz böyle FOMO dönemine doğru gidiyoruz. Bu alan herkesin böyle biz kesin zengin olacağız, bundan sonra durmadan yükselecek her şey dediği alandır. Ki ben çok yerde yorumlar görüyorum artık ayı piyasası gelmeyecek, öyle olacak, böyle olacak diye. Kesinlikle yanlış. Çok da güzel bir ayı sezonu gelecek. Bunun <laughs> kesinlikle böyle eminim ben buna. Tabii ki böyle e, F U D etkisi yaratmak istemiyorum ama herkes uçup kaçar, de, kaçacak de, dediği bir dönemde temkinli olmanızı ve kar almanız gerektiğini hatırlatmak istiyorum. Destekte aldıysanız dirençte kısmen de olsa mutlaka kar alın derim. Yoksa tekrardan aldığınız ürün aynı seviyeye geldiğinde bunun pişmanlığını yaşarsınız. Ee, inşallah tabii ki dediğim gibi bu boğadan iyi bir kazanç elde edip önümüzdeki ayı sezonuna böyle e, hazırlıklı bir şekilde girmiş oluruz diyerekten e, artık videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.